Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin İş Kulübü başlıyor.
Merhabalar. Şirketinizi ve markanızı Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız programımız başlıyor. Bugün İlker Yardımcı ağırlıyorum bugün. İlker Bey, rica etsem öncelikle Çin'le nasıl tanıştınız ve Çin'de en fazla heykelleri sergilenen sanatçı durumuna gelmeniz nasıl başladı? Bundan biraz bahseder misiniz?
Açıkçası bir <clears throat> 15-16 yıl öncesine dayanıyor. Hatırlarsanız 2008 yılında ilk Pekin'de olimpiyat oyunları yapılmasına karar verilmişti. Bu 2008 yılındaki olimpiyat sürecinde de Olimpiyat Parkı'nın içerisinde yer alacak heykeller için, açık alan heykelleri için, kamusal alan heykelleri için bir yarışma usulüyle bir çağrı yapmıştı. Olimpiyat Komitesi için, Olimpiyat Komitesi'yle ilgili oluşturdukları bir organizasyon çerçevesinde akademik birimler, yerel yönetimlerle ilgili Pekin'de Ulusal Heykel İnşa Ofisi gibi birimlerle. Ben 2006 yılında, 2007 yılında o süreçte bu proje çağrısına iki heykel tasarımı göndermiştim. Aynı dönemde de benim doktora sürecimde, sanat yeterlik sürecimde uzmanlık alanım açık alan heykelleriydi. Bir örtüşme vardı, güzel bir örtüşme vardı, denk gelme vardı. Seçimler sonucunda 2007 yılında benim bu iki projem uygulama adayı olarak seçildi, ikisi birden. Son aşamada ise 100 eser seçildi, toplam uygulanması söz konusu olacak. 26 tanesi bunlardan uluslararası farklı ülkelerden seçilen çalışmalardı. 74 adet de yerli Çin'den seçilecek sanatçılardı. Şimdi nüfus olarak da mukayese ederseniz <laughs> makul, mantıklı çıkıyor. Bu nedenle 2007 yılında Pekin'e davet edildim ve bu davette yaklaşık bir 20 günlük süreç neredeyse Pekin'de üretim sürecine katıldım. İlk ziyaretim oldu Pekin'e, Çin'e ilk ziyaretim oldu. Ve orada yakından izleme, deneyimleme şansı yakaladım. Pekin'deki heykel, açık alan heykellerine yönelik çalışmaları ve ilk defa zikrettiğim şekilde kültürel olarak havasını soluyup, suyundan, yemeklerinden yiyip bir nasıl söyleyeyim, ilk izlenimlerimi yaşamaya başladım. İlk temasımız bu şekilde oldu.
Hı hı.
Peki İlker Bey, heykellerinizin Çin'de böylesine çok sevilmesini neye bağlıyorsunuz? Yani siz oradaki o deneyimlerinizden de belki bir takım ipuçlarını yakalamışsınızdır. Buyurun.
Evet. Şimdi tabii konu üzerine söylenecek çok şey var. Bu ilk ziyaretim, ben de bazı izlenimlerim olduğundan bahsetmiştim. Söz gelimi o süreçte insanlarla konuşuyoruz, akademisyenlerle fabrikaya gidiyoruz, geliyoruz. 2,5 milyon çalışan tesislerin, olimpiyat tesislerinin yapılması, inşa edilmesi için Pekin'e gelmişti. Ve işte 2008 yılına doğru bu 2,5 milyon insan geri geldikleri bölgelere gitmişlerdi çalışan insanlar. Bütün tesisleri inşa edip, tabii ben çok inanılmaz buldum bu operasyonu, bu kadar büyük bir operasyonu. Ve orada heykel üzerine bir fabrika üstünden sadece heykel yapan bir fabrikada biz heykellerimizi inşa etmiştik. Neredeyse 200 kişi çalışıyordu o fabrikada ve bütün yıl boyu dünyanın farklı yerlerine kendi ihtiyaçlarına göre heykeller yapıyorlardı. Bunlar örneklerini Türkiye'de görmediğimiz uygulamalar. Önümüzdeki 30 yıllık, 50 yıllık süreçte gerçekten hem açık alan heykellerinin uygulanması sadece heykel alanında değil, kültürel olarak farklı pek çok alanda da bu çalışmaların yoğun bir şekilde yapılması, ekonomik olarak da bunun yanı sıra çok ciddi bir atılımın, yenilenmenin olması, girişimlerin olması benim dikkatimi çekmişti. Buna yönelik işte o start noktasından itibaren ben farklı projeler için, çağrılar için tekrar proje göndermeye devam ettim. Ve ertesi yıl mesela 2008'den hemen sonra 2009 yılında Ordos'ta yine çok özel bir proje vardı. İç Moğolistan bölgesinde Çin'e bağlı. Keza 2010 yılında Nanjing, daha sonrasında Tangshan, dünyada çok önemli bir ekoparktır orası da. İlk örneklerinden birisi de çok eski bir maden alanının çok artık maden atıklarıyla coğrafi olarak çok kötü hale gelmiş bir parkın bir alanı bir ekoparka dönüştürülmesi. Tekrar bir sorduğunuz soruya cevap vermek gerekirse biraz yanıtı uzattım. Karşılıklı bizi buluşturan şey ne idi? Bu noktada ben heykellerimi bir heykeltıraş olarak öncelikle heykel sanatının en ana sorunsalları üzerine inşa etmeye çalışıyorum. Yani boşluk, doluluk, ritim ve evrensel heykel sanatının bugüne değin binlerce yıl içerisinde bugüne kadar biriktirdiği temel sorunsallar üstünden bu yaratılarımı, ürünlerimi ortaya çıkarmaya çalışıyorum. O insanlığa ait temel formlar, matematiğin temel formlarıyla ben çalışmalarımı ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bu da sanıyorum oradaki yalın, sade anlatım arayışım. Çin'de de malum bir rafine bir bakış vardır.
Çok yalın, impresif bir bakış vardır. O bizi biraz buluşturdu oradaki genel beğeniyle. Bu anlamda bunun üzerine çok çalışmalar da yaptım ben. Bizde heykel daha nispeten yenidir. Keza Çin için de böyle modern anlamda heykelden bahsediyorum. Bir fark var. Bizde kültürümüzde heykel pek yoktur ama Çin kültüründe heykel köklü, çok eski bir geçmişe dayanır. Tapınaklarında, yaşam alanlarında geleneksel unsurlarla yapılmış heykelleri görebilirsiniz. Onun için çok da çabuk yeni olan şeyleri ve heykel formuna ait olan şeyleri kabul ediyorlar. İşte bunları üst üste koyduğumuz zaman uzun yıllara yayılan bizim bir işbirliklerimiz ortaya çıktı.
Gözlemlerinizden yola çıkarak Türk ve Çinli heykeltıraşlar arasındaki hani çok böyle benzer ya da çok ayrılan noktalar nedir? Bir de onlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Az önceki soruya bağlı olarak devam etmeye çalışayım. Yaşamda yer alma biçimiyle heykelin ya da sanatın doğrudan bir ilişkisi var. Biz Türkiye ve Doğu'ya doğru gittiğimiz zaman bu ilişkiyi daha farklı bir şekilde okumak, yorumlamak zorunda kalıyoruz. Hayatın içerisinde resmi, heykeli çok daha farklı bir anlamda karşılık buluyor. Sonra Batı kültürlerinde sanat toplumlarda ya da o üst düzey saray ya da kültür içerisinde farklı karşılıklar bulmuş ki bir soft power olarak kullanımı, kültürel o yapboz içerisinde olumlu birleştirici bir parçayı olarak yer almasını sanatın çok daha aktif bir şekilde Cumhuriyet sonrasında görüyoruz. Tabii takdir ederseniz çok 90-100 yıllık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Fakat hani Türkiye konum itibariyle ve Batı ile ilişkisi itibariyle ciddi bir mesafe kat etti. Bu yine bizim bu coğrafyamızın kültürel bir özelliği olsa gerek, hızlı bir şekilde anlayıp, hızlı bir şekilde ayak uydurup sonra dahil olma özelliğimiz var. Bu ifade etmeye çalıştığım güncel sanata ilişkin artık ortak kodlarımız var. Çin tarafından bakarsak benim ilk dikkatimi çeken şu olmuştu. Evet, çok iyi geleneksel anlamda üretimler yapılıyor. Bu zaten binlerce yıldır kopmaz biçimde birbirine kuşaklar boyunca bağlanmış. Bireyin birey olarak, sanatçı olarak varoluşuyla beraber Çin'deki karşılığı şüphesiz çok özel örnekler olmakla beraber genel üzerinden konuşuyorum. Genel algılanmasında bu bazı sorunlar yarattığının tespitini ben yaptım ve onlar da zaten bunu çok iyi biliyorlar. Ve son 30-25 yıldır da bu kendi gelecek kuşaklarında bunun iyi anlaşılması, kendi mevcut kültürel birikimlerinin heykel üzerine geleneksel metotların gelecek süreçler için dünya ile entegre olacak, onların hem geleneksel dünyaya bakış açılarını hem de güncel özgür ve yaratıcı, kreatif boyuttaki sanata bakış açılarını geliştirmek üzere çok büyük gayret içerisinde olduklarını gördüm. Özellikler ve farklılıklar anlamında heykelciler için Çin tarafından çok net bir şekilde tespit edilmiş. Bu çok başarılı bir şekilde de bu birlikteliklerle bu ara kapatma değil mi o? Birbirini anlamak ve birbirine iletişim kurabilecek ürünlerin yaşama bakış biçimlerinin tespit edilmesi, kendi köklerinden referanslarını ve dinamiklerini alan bu anlamda çok özgün yapıtlara gebe hala çıkıyor, uzun süredir de yapılıyor. Bu çok önemli bir kazanım bence.
Şimdi siz sanattaki dostluğu, işbirliğini çok güzel anlattınız.
Hı hı.
Bu sanatta başlayan diyalog, işbirliğinin ekonomik ilişkilere yansıması olabilir mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani ekonomik tarafta da sizin o biraz önce anlattığınız o güzel işbirliklerinin daha da gelişmesi için bir şeyler yapılabilir mi? Gözlemlerinizden yola çıkarak neler söylersiniz?
Şimdi çok Yang Liu, yine çok eski arkadaşım, az önce bahsettiğim ilişkilerle arkadaşlığımızı inşa ettik. Uzun yıllardır farklı projelerle beraber çalıştık. Yang Liu'nun da bir eseri yer aldı. Kış Çocuğu, Kar Çocuğu isminde. Olimpiyatlar bitti vesaire. Xiaomi firması Yang Liu ile bir klip çekti. Şimdi Xiaomi biliyorsunuz son 8 yılda, 10 yılda özellikle belli bir dünya pazarında elektronik telefon ve farklı ürünlerde çok ciddi dünya markası olmuş bir firma. Şimdi kendisi dostumuz olduğu için paylaştı bizimle. Bu klip içerisinde o bir buzdan heykelin yapılma sürecini arkadaşımız çalışıyor ya da farklı ürettiği işleri ve Xiaomi markasını bir arada kullanmışlar. Şimdi burada altını çizmeye çalıştığım şey şu. Tarihe baktığınız zaman büyük imparatorluklar, vizyon sahibi imparatorluklar her zaman gücü oluştururken ekonomik güç ve sanatın gücünü bir araya getiriyorlar. Çin'de bunu görmüştüm. Yani büyük bir iştahla, hevesle, davetler, çok büyük malzemeler, çok büyük malzeme yatırımları, ölçeklerin çok büyük olması, bunun tiyatrodan sinemaya, konserlere, sanatın her alanında bir cazibe merkezi olmaya çalışması. Ki mesela bir örnek vereyim size. 2011'de CNN rakamlarına göre New York sanat marketi 3.2 milyar dolarken işte 2012'de Pekin geçiyor bunu. Sebebi ne? Yani insanlar eser satın alıyor. Bu eser yaşamı zenginleştiriyor. Zenginleşen yaşam yeni kuşaklar için yeni bir gelecek vizyonu öngörüyor. Şimdi ben bu ilişkiyi bu şekilde görüyorum. Çünkü ticaret insanların refahının artmasına katkı sağlar.
O para dediğimiz şeyin gelmesine, güç dediğimiz şeyin gelmesine sağlar ama paranın yanına kültürü koymazsanız bu bir anlam ifade etmeyecektir. Bir kendinizi kandırmış olursunuz ya da kültürün yanına parayı koymazsanız bu karşılıklı ilişkisi vardır.
Peki dönemde bir plan var mı? Sergi ya da orada yeni bir yarışmaya katılmak gibi?
Şimdi ilk yıllar önce yola çıkarken proje gönderdik. İşte 3000 proje içerisinden seçildi mesela. 24 projeden birisi oldu proje. Fakat bu zaman içerisinde davetlere dönüştü. Bir akademisyen de olduğum için belli sempozyumlara, seminerlere davetli olarak katılıyorum. Mesela geçtiğimiz yıl bir makale çalışması yapıldı ve bu yıl Çince'ye çevrildi ve Çin'de de bu makale yayınlandı. Çok iyi bir karşılık bulduk ve ben bildiğim kadarıyla özellikle heykel sanatı adına 25 sayfaya yakın bir makale benim çalışmalarım üzerine Çince olarak da oradan gördüğü takdir ve ilgi bizim artık bu yıllardır vermiş olduğumuz gayretlerin üzerine nasıl bir perdahladı, daha bir parlattı onları. Çok mutlu olduk biz. Onlar da çok mutlu oldular o bilgi akışının bizim tarafımızdan onların dilinde onlara yansıtılmasına. Lafı şuraya getirmeye çalışıyorum. Şu an zaten iki projemiz var. Qingdao'da çalışıyoruz ve Şanghay'a yakın Shantou Adası'nda çalışıyoruz. Açık alan heykelleri. Pandemi nedeniyle biliyorsunuz şu an Şanghay kapalı, ciddi sorunlar yaşıyorlar tekrar. Şu an beklemedeyiz. Ama lafın özü bundan sonra da gücümüz yettiğince projelerimizi, ortaklıklarımızı daha da geliştirerek ilerleteceğiz.
Benim soracaklarım bitti. Sizin eksik kaldığını yandığınız ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun alalım.
Doğu'nun o armağan kültürü, potlaç kültürüne, insana yakın olan bir yaklaşımına, hani bizde de vardır. Hemen buyur edilir insanlar, çay verilir, sohbete masaya oturtulur. Ben hep öyle karşılandım Çin'de. Bizim bileceğimiz Çin şarkıları, Çinlilerin bileceği Türk şarkıları, sanatçılarımız ya da bunların hepsi konuşma ve anlaşma ve diyaloğu güçlendirme, derinleştirme. Yani o ticaretin getirdiği katı para ilişkisinin dışında kültürel olarak da etkileşimin çok daha nitelikli ve köklü olacağını şey yapıyorum ben, düşünüyorum. Bu algılarını açmalarını öneriyorum. Bütün tüccar ya da ticaretle uğraşan ya da bu ilişkileri geliştirmeyi, ülkeler arasında geliştirmeye çalışan bizi izleyen kişilere.
Markanızı ve şirketinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü sona erdi. Yeni bir programda buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin İş Kulübü sona erdi.